Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle çok önemli bir konuyu işleyeceğiz. Milli Edebiyat Dönemi. Milli Edebiyat Dönemi sınavlarda karşımıza en az iki üç sorunun, bazen de dört sorunun geldiği bir konu. Yani çok önemli bir konu. Türk Edebiyatı'nda ise gerçekten bir dönüm noktası diyebiliriz. Bu önemli dönemi beraber detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Milli Edebiyat Dönemi diyoruz. Neden Milli Edebiyat diyoruz? Çünkü hem edebi eserlerde dil ve anlatım olarak, konu olarak da millileşmenin, milliyetçilik fikrinin egemen olduğu dönemi kapsadığı için, milli mücadele dönemine denk geldiği için Milli Edebiyat Dönemi diyoruz sevgili arkadaşlar. Bu dönemi kimler başlatmıştır? Başta Ömer Seyfettin olmak üzere Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem gibi genç kalemler adını verdiğimiz yazarlar bu dönemin, bu harekatın öncüsü olmuştur. Tabii bu dönemde birçok fikir çatışması da yaşanmıştır. Osmanlıcılık fikri, İslamcılık fikri, Batıcılık fikri ve bir de Türkçülük fikir akımları çatışma halindedir. Ve bu akımları savunan yazar ve şairler sürekli bir sürtüşme halindedir. Milli Edebiyat döneminin kaynağı Fecr-i Ati'ye dayanır. Ve bu dönemin başlamasının yankıları aslında Fecr-i Ati döneminde başlamıştı sevgili arkadaşlarım. Ve Fecr-i Ati topluluğundan ayrılan bazı yazar ve şairler de Milli Edebiyat dönemine bu dönemin, bu harekatın e, temsil eden gruba katılmışlardır. Sevgili arkadaşlar, Milli Edebiyat dönemi az önce dediğimiz gibi birçok fikrin, çatışmanın ortasında kalmıştır. Birçok akımın çatıştığı bir dönemdir. Bunlar az önce saydığımız dört önemli akımdı sevgili arkadaşlar. Osmanlıcılık, İslamcılık, Batıcılık ve Türkçülük. Milli Edebiyat dönemi bu fikir çatışması içinde Türkçülük akımının zaferiyle sonuçlanacağı dönemdir. Yani Milli Edebiyat döneminin kaynağında Türkçülük akımı vardır sevgili arkadaşlar. Önce bu söylediğim önemli cümleyi yazıyoruz. Hemen ardından da sevgili arkadaşlar bu bahsettiğim akımlar hakkında bilgi vereceğim sizlere. Çünkü sorularda sık sık karşımıza çıkacak. Bu dönemin kaynağı Türkçülük akımına dayanır. Türkçülük akımına dayanır. Sevgili arkadaşlar, az önce söylediğim önemli cümleyi ikinci maddemizde yazıyoruz. Neydi o sevgili arkadaşlar? Bu dönemde birçok fikir akımı çatışma halindedir. Bu dönemde birçok fikir akımı çatışma halindedir.
Bu fikir akımları hangisidir sevgili arkadaşlar? Şimdi tek tek görüyoruz. Öncelikle Osmanlıcılık fikrini, bu fikir akımını bir işleyelim. Osmanlıcılık derken sevgili arkadaşlar neye kastediyor? Osmanlı devlet yönetimi yanlısı olan, yani eski edebiyat yanlısı olan, Osmanlı Devleti'nin eski geleneğin sürmesinin devam etmesini isteyen yazar ve şairlerin desteklediği bir akımdır. Peki bu akımın temeli, felsefesi nedir? Sevgili arkadaşlar, bu akımı savunan yazar ve şairler edebiyatta, dil ve anlatımda başarının Osmanlı Devleti'ne tabi olmakla, Osmanlı devlet anlayışı geleneğinin sürdürülmesiyle sağlanabileceğini savunan bir akımdır. Yani Osmanlı Devleti içinde her vatandaş dil, din, ırk ayrımı yapmaksızın eşit bir şekilde gözetilecektir. Bu düşünceyi savunan bir akımdır sevgili arkadaşlar. Yazıyoruz. Osmanlı toprakları içinde her birey dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin eşit sayılacaktır. Osmanlı geleneğinin devam etmesi gerekmektedir düşüncesini savunurlar sevgili arkadaşlarım. Osmanlı geleneğinin devam etmesi gerektiğini savunuyor Osmanlıcılık akımı sevgili arkadaşlar. Bir diğer akımımız ise İslamcılık. İslamcılık akımı ise sevgili arkadaşlarım biliyorsunuz halife İslami bir kavramdır ve halife yeryüzünde Tanrı'nın gölgesi olarak çok büyük yetkilere sahiptir. Bu inanışa sahiptir Müslümanlar arasında. Dolayısıyla bu akımı savunan şair ve yazarlar da herkesin, her insanın e, halifeye tabi olmasını, halifenin koruyuculuğu altında bu varlığını devam ettirmesi gerektiğini savunur. Yani herkes, tüm Müslümanlar halifeye bağlıdır. Halifenin yönetimiyle, halifenin baskısı altında yaşamalıdır. Çünkü biz ancak İslami döneme, yani eski yaşayışa geri dönersek başarıyı sağlayabiliriz, gelişebiliriz düşüncesini savunuyorlar sevgili arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Başarıyı yakalamanın, yani gelişmenin formülü şudur bu akımı savunanlara göre. Halifeye tabi olunacak, Müslümanların lideri sayılan halifeye bağlı kalınacak ve İslamiyet'in ilk yıllarındaki yaşayışına geri dönülecektir düşüncesini savunurlar sevgili arkadaşlar. Hemen yazıyoruz. Halife Müslümanların dini lideridir. Bundan dolayı ona tabi kalınırsa daha hayırlı olacaktır düşüncesini savunurlar. İslam'ın ilk özüne dönülmesi gerektiğini savunurlar. Bir diğer akımımız ise sevgili arkadaşlar, İslamcılığı bitirdikten sonra Batıcılık diyoruz. Batıcılık ise sevgili arkadaşlar adından da anlaşılacağı üzere Batı edebiyatını, Batı medeniyetleri örnek alınması gerektiğini savunurlar. Hem yönetim biçimi olarak, hem yaşayış tarzı olarak, hem de dil ve anlatım, edebi yönden gelişmeleri takip ederek başarıya sağlanacağını, ulaşılacağını savunurlar. Ancak bu şekilde bir toplum gelişebilir, bu şekilde bir toplum ilerleyebilir düşüncesini savunuyorlar sevgili arkadaşlar. Temelinde Batı medeniyetlerini örnek alma durumu vardır sevgili arkadaşlar. Yazıyoruz. Dil ve anlatım, yaşayış biçimi ve yönetim anlayışı olarak Batı medeniyetleri örnek alınırsa o zaman gelişme sağlanabilir. Evet değerli arkadaşlarım, az önce de söylediğim gibi konunun başında Milli Edebiyat dönemi işte bu fikir akımlarının çatışması yoğun yaşandığı dönemde kurulmuş, ortaya çıkmış bir akımdır. Milli Edebiyat akımı ya da diğer adıyla Milli Edebiyat Hareketi sevgili arkadaşlar. Bu akımların dışında Milli Edebiyat dönemini başlatan yazar ve şairlerimiz Türkçülük akımını savunmuşlardır. Az önce de söylediğim gibi bu dönemin kaynağı Türkçülük akımına dayanır. Türkçülük akımının zaferiyle sonuçlanmıştır bu fikir çatışması sevgili arkadaşlar ve Milli Edebiyat dönemi kurulmuştur.
Ve bu dönemin özelliklerini yazmaya devam edelim sevgili arkadaşlar. Bu dönem hangi e, yılda başlamıştır sevgili arkadaşlar? bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler dergisinde Ömer Seyfettin'in yazmış olduğu Yeni Lisan makalesinin yayımlanmasıyla başlar. Çünkü o Yeni Lisan makalesinde yeni dil harekatının, Milli Edebiyat Harekatı'nın ilkeleri yazıyor sevgili arkadaşlar. Bunu yazıyoruz, önemlidir. bin dokuz yüz on bir yılında Selanik'te Genç Kalemler adlı dergide Genç Kalemler adlı dergide Ömer Seyfettin'in yazmış olduğu Yeni Lisan adlı makalenin yayımlanmasıyla bu dönem başlar. Sevgili arkadaşlar, bu derginin, bu makalenin önemi çok büyüktür. Genç Kalemler dergisinin ve Yeni Lisan makalesinin önemi Türk Edebiyatı'nda çok büyüktür. Çünkü yeni bir oluşumun, yeni bir akımın, yeni bir harekatın başlangıcı olmuştur sevgili arkadaşlar. Milli Edebiyat döneminin başlangıcıdır. Ve ilk defa Milli Edebiyat kavramı kelimesi bu dergide söylenmiştir sevgili arkadaşlar. Genç Kalemler adlı dergide. Bu çok önemli bir bilgidir. Bir daha söylüyorum. İlk defa Milli Edebiyat kavramı, Milli Edebiyat terimi ilk defa sevgili arkadaşlar bu dergide geçmiştir, terim olarak yazılmıştır. Bunu yazıyoruz değerli arkadaşlarım. Milli Edebiyat kavramı, terimi ilk kez bu dergide kullanılmıştır. Bir diğer önemli özelliğimiz ise sevgili arkadaşlar ve bu derginin ilk olma özelliği başka bir konuda da var sevgili arkadaşlar. Dil sadeleşmesinin, yani Türk dilinin sadeleşmesi gerektiğinin bir dava olarak, bir önemli bir mesele olarak ele alınması ilk defa yine bu dergide söylenmiştir, ortaya atılmıştır sevgili arkadaşlar. Türk dilinin sadeleşmesi konusunun bir dava olarak, önemli bir mesele olarak, bir dava olarak ele alınması gerektiği ilk defa bu dergide ortaya atılmıştır. Sevgili arkadaşlar, bu dönemin önemli özelliklerinden bir tanesi de konuşma dilinin, dil ve anlatımda, edebiyatta, eserlerde konuşma dilinin günlük konuşma dili, yani halkın konuştuğu Türkçe olması gerektiğini savunmuşlardır ve bu dönemde yazılan eserler de bu kurala riayet edilerek oluşturulmuştur. Önemli bir özelliktir. Bunu da yazıyoruz değerli arkadaşlarım. Dil, günlük konuşma dili olmalıdır. Bu dönemde yazılan eserlerde sevgili arkadaşlar, konu mekan olarak sadece İstanbul'da değil, İstanbul dışına çıkması gerek, ülke sorunlarının dile getirilmesi gerek düşüncesini de savunmuşlardır. Milli Edebiyat dönemi sanatçıları sevgili arkadaşlar. Bunu da yazıyoruz. Bu dönemin önemli bir özelliğidir. Eserlerde sevgili arkadaşlar yazıyoruz. Eserlerde mekan ve konu İstanbul dışına çıkmalıdır görüşünü savunurlar sevgili arkadaşlar. Bu dönemde sevgili arkadaşlar milli edebiyat konuları, milli konular, milli mücadele ve Kurtuluş Savaşı sık sık eserlerde işlenmiştir konu olarak. Çok önemlidir, bunu da yazıyoruz. Özellikle arkadaşlar milli mücadele, milliyetçilik düşüncesi ve Kurtuluş Savaşı konu olarak çok işlenmiştir.
Bir kez daha söylüyorum değerli arkadaşlarım. Bu dönemde eserlerde milliyetçilik düşüncesi, milli mücadele günleri, olayları ve Kurtuluş Savaşı eserlerde sıkça işlenmiştir. Bunu unutmuyoruz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir diğer özelliğimizi yazmak için tahtanın bir kısmını siliyoruz ve bu dönemin özelliklerine, dil harekatının ilkelerine değiniyoruz değerli arkadaşlarım. Çok önemlidir bu. Bir diğer özelliğimiz ise sevgili arkadaşlar, bu dönemde şair ve yazarlar bireysel konulara da çok yönelmiştir. Özellikle aşk konusu roman ve hikayelerce sıkça işlenmiştir sevgili arkadaşlar. Bireysel konular da işlenmiştir. Ya da bireysel konulara yönelmişlerdir diyelim. Yönelmişlerdir. Aşk konusu roman ve hikayelerde sıkça işlenmiştir. Evet değerli arkadaşlarım. Roman ve hikayelerde daha çok sosyal meseleler anlatılmıştır. Milli mücadele olsun, milliyetçilik düşüncesi olsun, Kurtuluş Savaşı olsun, toplumsal sorunlar olsun. Roman ve hikayelerde e, sosyal meseleler çok işlenmiştir. Tabi aşk da işlenmiştir, aşk konusu da işlenmiştir yazdığımız gibi ama en çok toplumsal konular dile getirilmiştir. Aşk daha çok e, şiirlerde, yani bireysel konular daha çok şiirlerde dile getirilmiştir. Sosyal e, mesajlar, sosyal meseleler daha çok roman ve hikaye ile halka ulaştırılmıştır. Çünkü bu dönemin anlayışı sanat toplum içindir anlayışları sevgili arkadaşlar. Yani sanatçılar şunu savunuyor, ülke gerçeklerini halkımız öğrenmelidir diyor. Halka iletilmelidir diyor. O yüzden eserlerde daha çok toplumsal konular, Kurtuluş Savaşı, toplumsal meseleler işlenmiştir değerli arkadaşlarım. Yazıyoruz. Şiirlerde bireysel konular, roman ve hikayelerde sosyal meseleler işlenmiştir. Bir diğer önemli özelliğimiz de sevgili arkadaşlarım, az önce söylediğimiz gibi bu dönemdeki sanat anlayışı sanat toplum içindir. Sanat toplum içindir anlayışı hakimdir.
Bir başka önemli özelliğimiz ise sevgili arkadaşlar, bu dönem sanatçıları Doğu Batı taklitçiliğini şiddetli bir şekilde eleştirmiştir değerli arkadaşlarım. Yani Servet-i Fünun'u ve Fecr-i Ati'yi Doğu, Batı'nın taklitçisi olarak eleştirmişlerdir. Divan edebiyatını ise Doğu'nun taklitçisi olarak eleştirmişlerdir. Biliyorsunuz divan edebiyatında daha çok İran ve Arap edebiyatı örnek alınmıştı. Servet-i Fünun döneminde, Fecr-i Ati döneminde Batı, Batı medeniyetleri, Batı kültürü örnek alınmıştı. İşte Milli Edebiyat dönemi şair ve yazarları divan edebiyatını Doğu'yu taklit etmekle suçluyor. Servet-i Fünun ve Fecr-i Ati dönemi topluluğu sanatçılarını ise Batı'yı taklit etmekle eleştiriyorlar. O yüzden e, şu maddeyi yazmamız çok önemli ve gereklidir. Doğu Batı taklitçiliğinden kaçınılmalıdır görüşünü savunurlar. Sevgili arkadaşlar, bu dönemin özelliklerini ve yeni lisan yani dil harekatı dediğimiz milli mücadele harekatını, milli edebiyat harekatını toplu bir şekilde işlemek istiyorum. Daha kalıcı olur çünkü maddeler birbiriyle çok bağlantılı sevgili arkadaşlar. Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem ve Ömer Seyfettin bu dönemin üç öncüsü sevgili arkadaşlar. Yeni Lisan e, makalesinden hemen sonra bu dilin sadeleşmesi gerektiği ilkelerini yayınlamışlardır. Dilin sadeleşmesi gerek. Ve onlar şu düşünceyi savunmuştur sevgili arkadaşlar. Milli bir edebiyat ancak milli bir dille yaratılabilir düşüncesini savunup yeni ilkeleri yayımlamışlardır sevgili arkadaşlar. Bunu da yazıyoruz. Ömer Seyfettin, Ziya Gökalp, Ali Canip Yöntem gibi bu dönemin öncüleri milli bir edebiyat ancak milli bir dil ile yaratılabilir düşüncesini düşüncesini savunmuşlardır.
Evet sevgili arkadaşlar, bu dil harekatının e, maddeleriyle ilgili birkaç madde daha yazalım. Çok ama çok önemlidir sevgili arkadaşlarım. Evet sevgili arkadaşlar, bu dil harekatına göre yazar ve şairler özellikle Arapça ve Farsça kelimelerden kaçınılmalıdır. Yabancı dil bilgisi kuralları, isim ve sıfat tamlamaları bırakılmalıdır düşüncesini savunur. Hemen yazıyoruz. Arapça, Farsça kelimeler ve tamlamalar bırakılmalıdır. Aruz ölçüsü terk edilip hece ölçüsü kullanılmalıdır. Bu iki maddeyi şiddetle savunurlar sevgili arkadaşlar. Arapça, Farsça kelimeler ve Arapça, Farsça isim, sıfat tamlamaları acilen bırakılmalıdır. Aruz ölçüsü terk edilip hece ölçüsü kullanılmalıdır. Bir başka savundukları düşünce ise arkadaşlar, konuşma dili Türkçedir. Halkın konuştuğu dil Türkçe. Resmi yazı dili ise resmi yazı dili ise İstanbul dili olmalıdır. Yani İstanbul ağzı, İstanbul konuşması sadeleştirilmeli ve kullanılmalıdır. Sadeleştirilmeli ve kullanılmalıdır. Bir başka savundukları madde ise sevgili arkadaşlar, dil ve edebiyat özüne dönmeli. Ülke gerçekleri halka anlatılmalıdır. Konular İstanbul dışına çıkmalıdır. Diğer Türk lehçelerinden, bak bugün bu çok önemli sevgili arkadaşlar. Türkçe olmasına rağmen diğer Türk lehçelerinden kelime alınmamalıdır. Bunu savunuyorlar. Diğer Türk lehçelerinden kelime alınmamalıdır.
Evet değerli arkadaşlarım, bu dersimizde hem dil harekatının, milli dil harekatının ilkelerini anlatmış olduk. Hem de bu dönemin özelliklerini ayrıntılı dile getirip nasıl başladığını, bu dönemdeki fikir çatışmalarını tek tek dile getirdik. Bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.